Şimdi senin önden avukat gitti ortak.
Yapma be. Ne diyor?
Akşama sabaha bu iş olur diyor.
Aman olsun. Ayın 15'inde nişanlanacağım.
Yoksul koçum.
Nescafe mi içeceksin? Tabii, patron adam Nescafe içer. Buyurun Naciye Hanım. Ayın 15'inde nişanlanıyorum.
Öf, çok dinledik.
Bu sefer hakikat.
Bir yerden para vurdun anlaşılan.
Biz de hep böyle kalacak değiliz elbet.
Ya işte öyle olmuş.
Domuz gibi yiyor, patlar inşallah. Fazla mesaileri unutur ama bir saat geç kalınca demediğini de bırakmaz.
Afiyet olsun çay.
Bir tane bana aç.
Derhal.
Su getirdin mi?
Böğün ne isterseniz anında gelecek.
Senden mi içiyoruz yoksa?
İçin fark etmez, benden olsun. Nişanımızın şerefine.
Öyle mi?
Daha söylemedin mi bunlara kız?
Vakit mi var çocuk?
Ne zaman kız?
Ayın 15'inde.
Biz de davetli miyiz?
Başımla beraber.
Helal olsun yoksul, sen yırttın.
Darısı başınıza.
Amin.
Düğün salonu mu tutacaksınız?
Bilmem, daha konuşmadık.
Onu da tutarız.
Yoksul, bana bir az şekerli kahve.
Yoksul, bir dakika, sana bir şey söyleyeceğim. Ev sahibi bizi evden çıkarıyor biliyor musun?
Yapma be.
Paran var mı?
Ne kadar?
150 bin. Bir ev buldu babam, 3 aylık peşin istiyorlar.
Bende o kadar yok. Ama bulurum.
Yaşa! Bugün verebilir misin?
Akşama ocağa gel.
Hı hı.
Benim her yerde adamım var. Ama neden? Delikanlılık yapıyoruz. Bir memur sıkışmış geliyor, Şevket abi, tak, söyletmeden. <laughs> Göreceksin. Görmeden bir yere gelemezsin bu memlekette. Adam icabında müsteşar. Şevket Bey diyor, çocuk Viyana'ya gidecek. Tak! Bu sevap değil mi şimdi? Ha, onu söylüyorum. Şu Levent denen zibidiye bak. Herif kendini bir şey sanıyor. Ulan sen kimsin? Bir kere adam olsan borcun olmaz kimseye. Dava o değil de bir gün elimde kalacak.
Kes lan!
Kaçma! Kaçma, gebertirim!
Dur abi, ne yapıyorsun? İndir şunu kurban olayım. Şeytan doldurur vallahi.
Çık lan dışarı erkek sen, geberteceğim seni!
Cafer'cim, hayatım, çocuk olma.
Senin Caferciğinin de, ananın da!
Ah! Kurban olayım, kıyma bana. Ayın 15'inden nişanlanıyorum vallahi.
Cafer'cim bir tanem, bak bu yaptığın çok ayıp.
Ayıp ha! Al ulan al!
Ah!
Dur, ne yapıyorsun? Dur! Bırakın, bırakın beni, geberteceğim bu pezevengi!
Gördünüz değil mi? Gördünüz. Öldürecekti beni. Hepiniz şahitsiniz değil mi?
Ben gördüm.
Sen karışma oğlum. Mahkemeyle mi uğraşacağız bir de? Ocak ne olacak?
Sok şunu cebine, kimse görmesin.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım yoksul.
Büyütme bu kadar canım. Ne yaptım ki? Biz artık bir sayılırız.
Öyle tabii.
Her ne kadar tanışmıyorsak da kıymetli kayınpederimin ellerinden öp. Ona de ki para için canını sıkmasın.
Canım benim.
Bu kadar mı kız? Bir de şuradan öp.
Hoşça kal.
Güle güle. Cumbulu cumbulu aslanım aslan. <laughs> Al bakalım. Heh.
Allah bozmasın, maşallah var son günlerde. Fırtına vallahi. Kendi malı gibi çalışıyor ocakta.
Yoksul!
Buyur.
Üç çay bir orta.
Hemen geliyor.
Gayrı evlenmeyi hak etti canım.
Kahveniz.
Yoksul, niye gelmedi bu Leyla?
Vallahi ben de merak ettim.
Başka bir iş mi buldu acaba?
Hiç sanmam. Öyle bir şey olsa bana söylerdi.
Zaten son zamanlarda hiç beğenmiyordum halini.
Ne vardı halinde?
Bak oğlum, sen bu işi çok ciddiye aldın. Nişanlım nişanlım diyorsun, sesimizi çıkartmıyoruz. Ama bu kız yaramaz.
Niye böyle konuşuyorsun Cemil Bey? Bir gün gelmedi diye harcıyorsun kızı. Belki mühim bir işi çıkmıştır.
Ne bir günü lan, enayi. Farkında değil misin? Her gün ya bir akrabası ölüyor, ya teyzesi felç geçiriyor. Atölyede çarpmadığı insan kalmadı.
Benim nişanlım öyle şey yapmaz.
Bana inanmıyorsan onlara sor.
Ne soracağım? Hasetlerinden çatlıyorlar. İftira. Gelir benim nişanlım. Haber vermeden bir yere gitmez. Kıskanç kancıklar. Kendileri evlenemiyorlar, ona buna bok atıyorlar.
İşçi mi yok memlekette? Koyarım kapıya bir ilan, 1000 kişi koşar.
Koşar ama Leyla gibisini de zor bulursun.
Moruk kızıyorsun ama doğru söylüyor patron.
Neyi doğru söylüyor lan? Zaten kafam bozuk.
Bir daha hayatta buraya gelmez o.
Nereden biliyorsun?
Dün kızlardan beşer onar götürmüş. Babamı işten çıkardılar demiş.
Yapma be.